Görüşlerini merak ediyoruz bakanın açıklamaları doğrultusunda.
Efendim öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim anlayamadığımız bir şey var. Milli Eğitim Bakanlığımız bütün iyi niyetiyle çalışmalar yapıyor. Sağ olsunlar son dönemde bizlerin de görüşlerini aldılar. Türk Eğitim Derneği olarak da zaten ortaöğretim yapılandırılmasıyla ilgili çok ciddi bir çalışma yapıp bunun akış şemasını da ortaya koyup nasıl oluşturulacağını da basamaklandırmasını da ortaya koyup kamuoyuyla ve bakanlığımızla paylaştık. Ama ben Sayın Bakan'ı bugün dinleyince eyvah eyvah dedim kendi kendime. Çünkü hiçbir şey net değildi. Şimdi bu işler insanların evlatlarına dayandığı zaman, bu işler Türkiye'nin en büyük sosyal adaletsizliğine yani eğitime dayandığı zaman çok net açıklamalar yapmamız lazım. Tabii burada yorumlara girdiğiniz zaman farklı farklı yorumlar ortaya koyuyoruz.
Benim anladığım kadarıyla şunu söyleyeyim Sayın Pehlivanoğlu, anladığım kadarıyla zaten basın toplantısı başka bir konuyla ilgili de bakan yanıtsız bırakmadı. S B S ne olacak deyince bu, bu türlü bir açıklama yaptı. Evet.
Valla e, Oğuz Bey keşke yanıtsız bıraksaydı. Çünkü şunu söyleyeyim. Şimdi diyoruz ki mesela S B S'yi kaldırdık. Ama sekizinci sınıfta bir sınav yapacağız. E peki bunun adı değişecek de e, şekli mi aynı mı olacak?
Evet.
Aslında bizim bakanlıkta yaptığımız çalışmalarda bildiğimiz kadarıyla sistem şu olacak. Tamamen katılıyorum, bizim önerimiz de aynıdır. Türkiye'de herkes orta öğretimde ve ilk öğretimde böyle yoğun bir sınav baskısından, sıralama sınav baskısından çıkarılmalıdır. Dünyanın her tarafında e, zihinsel kaymak tabakası ayrıştırılır. Aslında Türkiye'de bununla ilgili de bir girişim yapılmış. Fen liseleri kurulmuş. Niçin kurulmuş fen liseleri? Bilim adamı yetiştirmek için kurulmuş. Sonuç itibariyle kaç tane bilim adamı yetiştirdiğimizi Milli Eğitim Bakanlığı bile bilmiyor. Fen liseleri ve bazı özellikli okullar, yalnız kapısında kuyruk olan okullardan bahsetmiyorum. Niçin kapısında kuyruk olan okullardan bahsetmiyorum? Zaten öğrenci, iyi öğrencinin girdiği okullar haklı olarak lise, üniversite sınavında daha başarılı oluyorlar. Bu illa okulun başarısı manasına gelmez. Çünkü liseye gelmiş çocuklar kazanımlarının ciddi bir kısmını tamamlamış çocuklardır. Ondan sonraki katkı onların fark yaratmasının önünü açar. Özellikle okullar dediğimiz okullar için bir milyon kişinin değil, Sayın Bakanım yüz bin kişi dedi ama bize göre elli bin kişinin olacağı bir sınav bu sorunu çözecektir. Bunu peki nasıl yapacaksınız? Çok e, basit aslında. Aslında herhalde Sayın Bakan'ın da Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapacağı sınavlardan kastı buydu. TÜBİTAK dedi ki sıralama sınavı değil, sonucu açıklanmayacak olan ölçme sınavı yapalım. Sonucu açıklanmayacak olan ölçme sınavı. Bunu bir tek okul bilecek ve Milli Eğitim Bakanlığı bilecek. Yani kamuoyu malzemesi haline dönüşmeyecek. Ve bugün buna göre de okulların bir puanlanması e, noktasına gidilecek.
Evet.
Burada yüksek puan alan çocuklar, belli bir e, miktarın üstünde olan çocuklar o sınava girecekler. Yani özellikle okulların sınavına girecekler.
Peki.
bir milyon kişi dershanelerde ve aile içerisinde bununla mücadele etmeyecek, elli bin kişi edecek.
Peki. Anladım.
Peki diğer çocukları da ölçtünüz, ölçme sınavıyla ve okul puanlarıyla birleştirdiniz. O zaman bunların en yakın okula değil ama en yakın belirlenmiş bölge okuluna gidebileceği, bütün okullar Anadolu Lisesi olduğu için bunu tartışmamızın bir anlamı yoktur. Ee, gideceği bir sistem ortaya koyacağız. O zaman bu sıralama sınavı baskısından Türkiye'yi kurtarmış olacağız. Fakat şunu sakın unutmayın.
Sorunun gerekçesini ortadan kaldırmadan, yani eğitimdeki adaletsizliği ve eşitsizliği ve okullar arası farkındalığı ortadan kaldırmadan sorunu ne yaparsak yapalım çözemeyiz.
Elbette.
Biz şunu bekliyoruz Milli Eğitim Bakanlığımızdan.
Evet, peki.
Bir cümleyle tamamlayayım.
Buyurun.
Biz şunu bekliyoruz Milli Eğitim Bakanlığımızdan. Okullar arası adaletsizlik şundandır. Eşit eğitim, yakın eğitim veremiyoruz. Bununla ilgili yöntemimiz ve süremiz şudur dememiz lazım ki bu neslin geleceğini kurtarabilelim.
Peki, çok teşekkürler. Şimdi aslına bakarsanız kaldırdım deyip bir düzen koymak mümkün. Yani işin özü aslında e, biraz tatsız bir konu ama okullara güvenmiyor Milli Eğitim Bakanı veya bakanlığı. Niye? Öğretmenler okulların başarı puanı yüksek görünsün diye gene kendi ağzıyla cömert davranıyorlar. Ha, burada çok temel bir ahlaki mesele var aslında. Buna ne diyorsunuz?
Bu güveni beraber test etmemiz gerekiyor. Bu Türkiye'nin aslında sosyal sermaye e, engeli. Yani bizim eğitimde güven ortamını test etmeden eğitimde birçok e, düşünmekte, düşündüğümüz üzerinde çalıştığımız reformu getirmemiz mümkün değil. Evet. Yani bugün Avustralya hükümeti liselere e, üniversiteye giriş sınavını kendi liselerinde yapmalarına, gözetmenlerini kendilerinin bulup getirmesine izin veriyor ve bunun parasını karşılıyor. Biz de böyle bir şey önerdiğiniz zaman herkes ayağa kalkar, okullarda oluşabilecek yolsuzluklardan dolayı endişesinden. Zaten demin konuştuğumuz konuyla bunu birleştirebiliriz. Okullara daha fazla karar yetkisi vermesini, daha fazla sorumluluk vermesini istiyorsak okullara, velilere, öğretmenlere de daha fazla güvenmemiz lazım. Evet. Yani bu güvenin oluşamayacağına ya da oluşmayacağına dair bence kesin vargılara varmak için de elimizde bir şeyler yok. İstisnalar olacaktır. Ancak burada iki şey önemli bence.
Çünkü çok şikayetçi bakan. E, çünkü ertesi sene tutmuyor bir önceki seneyle diyor. Yani elimizde bir standart not havuzu olsun istiyoruz.
Ya buradaki güzel haber şu, bunların hepsiyle başa çıkabilecek istatistiki metotlar ve e, kontrol mekanizmaları sağlamak mümkün. Bunlar dünyanın farklı ülkelerinde yapılıyor. Zaten bu cumartesi günü Milli Eğitim Bakanlığı ile Dünya Bankası'nın düzenleyeceği ve orta öğretime geçiş ve orta öğretimin tartışılacağı toplantıda bunların bazıları da sunulacak. Yani bunların hepsi sorun olarak kabul edilebilir ve önemlidir. Ancak çözümleri de var. Yani siz çocukların e, okullarda aldığı notlarla bir merkezi ölçme değil de, pardon sınırlama değil de ölçme sınavında alacağı puanları karşılaştıraraktan, oradaki sorulara bakaraktan bunu yapabilirsiniz. Bu tamamen teknik bir çözümdür ve uygulanabilir. Dolayısıyla bakanın o endişesi, ki kamuoyu da o endişeyi paylaşacaktır ve zannediyorum bakan da onun için dile getiriyordur. Onun altından kalkmak mümkün.
Evet.
Buradaki önemli olan konu bence Selçuk Bey'in de söylediği, şu an bunu alternatifini çok net ortaya koymadan S B S'ler kalkacak diye ortaya koyduğunuzda Bir nevi öyle bir konu ki bu inanılmaz çok spekülasyona yol açabilir ve var olan tedirginliği arttırabilir. Bunun da çözüm sürecine olumsuz bir baskı yapması mümkün. Halbuki bu çözüm süreci üzerine çalıştığımız çözüm süreci oldukça teknik bir süreçtir. Yani bunu teknik bu süreçte ortaya çıkacak bazı çözümleri pilot uygulamalarla denemek, geliştirmek ve arkasından tüm Türkiye'ye yaygınlaştırmak lazım ve gerçekçi olalım, bu gelecek seneye de yetişmeyebilir. Onun için e, bence bakanlığın bununla ilgili açık ve somut olarak kamuya, kamuoyuna e, yol haritasını önüne koyması, gerekiyorsa sabretmelerini istemeleri ve önlerinde kalan iki sene içerisinde de e, bu yol haritasını e, titizlikle ve e, inatçılıkla uygulamaları çok önemli.
Tamam. Sayın Pehlivanoğlu, e, bu gerçekten e, puanların, okulların başarı puanlarının çok sağlıklı olmaması konusu, onda ne dersiniz? E, onu da bir öğrenmek isterim. Yani bu bakanın açıklaması işittikten sonra e, yapılan yorumlardan en önemlisi, en yaygın ne biliyor musunuz? E, e, o, o okulun öğretmenleri mi yapacak sınavı? Yani bunun arkasındaki düşünce o kadar e, çarpıcı ki kopya verecek öğretmenler çocuklara. Bu sefer gene sağlıklı bir sonuç olmayacak gibisinden bir kuşku var. Buna ne diyorsunuz, ne dersiniz?
Efendim bir kere ne yaparsak yapalım işin merkezinde öğretmen var ve öğretmeni itibarsızlaştırmadan hep kaçınalım. Sorun varsa çözelim ama bunu çok açık olarak dillendirmenin çok doğru olduğu kanaatinde değilim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Peki. Bütün öğretmenlerimizi töhmet altında bırakmamamız gerekir. Evet, hepimizin duyumları var bu notların şişirildiği ile ilgili ama benim duyumlarım özel okullarda devlet okullarına göre çok daha fazla olduğuyla ilgilidir duyumlarım. Hı hı. Bizim Ankara'da yaptığımız bir e, çalışmada, devlet okullarında yaptığımız çalışmalarda evet bir not yükseltmesini gördük ama adaletli bir not yükseltmesi gördüğümüzü de söylemek istiyorum. Yani o öğretmen eksikliğini ortadan kaldıracak ve okulların ihtiyaçlarının karşılanamadığı eksikleri ortadan kaldıracak ama birinciyi gene birinci bırakacak bir veriyi elde ettik. Daha ilerisi Sayın Ömer Dinçer Bakanımızla yaptığımız bir toplantıda da Milli Eğitim Bakanlığı'nın bununla ilgili çok ciddi bir çalışma yaptığını, aslında çok vahim bir tablo olmadığını söyledi. Ama şu bir gerçek ki gerçekten bir not yükseltme yapılabilir. Fakat eğer ölçme sınavı yapacaksanız, dış, merkezi bir ölçme sınavı yapacaksanız, sıralama sınavı değil, ölçme sınavı yapacaksanız okulların not yükseltmesinin önüne geçersiniz. Ama okullara, okullara yetkileri verirken, illere yetkileri verirken çok dikkatli olmanız gerekir. Eğer il müdürlerini, okul müdürlerini çeşitli siyasi mekanizmalarla atamaya devam ederseniz o zaman verimlilik hesabını soramazsınız. Yani verimliliğin ve kalitenin gelmesi için çok ciddi ve bunu başarabilecek insanların, ehil insanların iş başına gelmesi gerekir. Ama öğretmenlere güvenmeliyiz. Hatalar varsa bunları ortaya çıkarmalıyız. Gereğini de yapmalıyız. Hatta bunu yapanları da cezalandırmalıyız. Ama bunu yaparken çok dikkatli bir süreç götürmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki bakanlıkla toplantılar yaptınız. Oralardan bir işaret Hiç almadınız mı e, Sayın Pehlivanoğlu? Yani bu sistemin ayrıntıları konusunda hep dinlediler mi?
<clears throat> Efendim aslına bakarsanız e, Sayın Bakan'ın e, e, yaptığı açıklamayla, yani biraz muallak bir şekilde yaptığı açıklamayla hem E R G'nin hem TEDMEM olarak TED'in kuruluşu olan TEDMEM'in yaptığı e, ortak konsensusa geldiğimiz şeyler arasında büyük bir farklılık yok. Onların da e, yapmaya çalıştığı şey bu sınav baskısını ortadan kaldırmak. Zaten bu sınav baskısını, sıralama sınav baskısını ortadan kaldırmazsak maalesef neslimizin geleceğiyle ilgili çok ciddi sıkıntılarla karşıya karşıya kalacağız. Ama bizim TED olarak buradaki beklentimiz bir adım ötesinde bu okullar arası farkındalığı ve eğitim kalitesi farkındalığı ortadan kaldırmadan, yani bunu eşit yapamazsınız ama bu açıklığı kapatmak mecburiyetindesiniz. Kapatmadan ne yaparsanız yapın eğitimdeki eşitliği ve fırsat eşitliğini sağlama olanaklarından yoksun kalacağız.
Evet. Ee, Sayın Aydagül, size e, dönelim. Bir herhangi bir işaret aldınız mı nasıl olduğuna dair bakanlıktan? Bu toplantılarda nasıl olacağına dair yok demek ki yani.
Aslında bir ana ana
Bir, yani bir tahmininiz var mı, ne çıkar? Bu söyledikleriniz ne kadar uygulanır?
demin konuştuğumuz çerçevede aslında seçici liselerin sayısının azaltılması kesinlikle planlanıyor. Hı hı. Ve bunun işte farklı bir sınav ya da farklı bir seçme sistemi olacak. Okulların çoğunluğunun Anadolu Lisesi ve Meslek Lisesi olması hı hı. hedefi var. Bizim E R G'de oradaki E R G olarak orada önerimiz hani meslek eğitiminde sayısal bir hedef koymak yerine genel eğitimle mesleki eğitim arasındaki duvarları daha kırıp birbirlerine yaklaştırıp bunları, örneğin bir Anadolu Lisesi'ne giden öğrencinin de bir meslek lisesinden ya da meslek eğitim merkezinden e, meslek dersi alabilmesinin önünü açmak. Yani biz aslında e, bugün yine paylaşacağımız nokta e, okulların yüzde altmışının yüzde yetmişinin e, ve öğrenci nüfusunun e, Anadolu liselerinde olmasının, geri kalanların meslek eğitimlerinde ve çok küçük bir yüzde bir, yüzde üç gibi bir hı hı. öğrenci nüfusunun da orta öğretimde bu e, fen liseleri ya da eskiden beri akademik seçici olarak öğrenci olan liselerde e, alması gerektiğini e, şey yapıyoruz. Mesela bunun hakikaten örnekleri de var dünya üzerinde. Ana hatlarıyla böyle görüyoruz. E, Eşitlik konusunda e, bir de sayıyla bunu destekleyelim aslında Selçuk Bey'in söylediklerini. TIMSS e, sınavında, yine uluslararası yapılan bir sınavda eşitsizliklerin, yani başarılar arasındaki ilk öğretimde başarısızlıkların yüzde kırkını sosyal ekonomik eşitsizlikler açıklıyor.
Evet, yani o çünkü o yüzden devasa bir sorun böyle.
Bu aynen.
Evet.
Bu orta öğretimde yüzde elliye çıkıyor ama bakın yüzde kırkı bunun zaten ilk, ilk öğretimden taşınıyor. Ve ilk öğretimde siz kaynak girdi sorunlarını halletmezseniz, nitelikli öğretmenleri her sınıfa eşit olarak dağıtmazsanız burada yapacağınız değişiklikler en fazla sınav baskısının azalmasıyla ilgili olacaktır ama daha büyük hedefler olan eşitlik ve nitelikle ilgili mücadelede Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir an önce temel eğitimden başlayarak okullar arasındaki farkları azaltmaya başlaması, bunun için de öğretmene yatırım yapması çok önemli.
Peki, e, Sayın Pe- Pehlivanoğlu'na dönmeden önce e, en başta konuştuğumuz konuya geleceğim, merak ediyorum. Kıyafetin dışında okulların kendilerinin karar verebileceği başka konular da var. Sayabilir misiniz?
Bunlardan en önemlisi bütçe.
Yani okullara bugün aslında kendi aynı kendi nakdi harcamaları için doğrudan bütçeler özellikle ilköğretimde gönderilmiyor. Bunlar ya Milli Eğitim Bakanlığı'ndan doğrudan ya da il, yerel idare bütçesinden gidiyor. E, halbuki okulların aslında bu kaynaklara ihtiyacı var. Biz geçen sene e, Milli Eğitim Bakanlığı müsteşarıyla, bir önceki müsteşarla görüştüğümüzde bunun onların programında olmadığını öğrenmiştik. Ancak bugün Türkiye'de e, okulların doğrudan e, bütçe almaması ve bu bütçeyi yönetememelerinden dolayı müthiş bir e, sıkıntı var. Bu sıkıntıyı aşması için okulun para alması lazım, direkt para alması lazım ama bu parayı da, bu kaynağı da diyeyim, e, okul aile birliğiyle ve öğretmenlerle beraber yönetmesi lazım. E, bir ikincisi de e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sunacağı müfredat çerçevesi ve kazanımlar çerçevesinde e, okulların e, vermek istediği derslerle ilgili esnekliğinin ve sorumluluğunun da, pardon, e, yetkisinin de daha arttırılması çok önemli.
Peki, çok teşekkür.
Bu adımların da dikkatli ve yani e, mutlaka okullar geliştirilerek atılması önemli.
Aslında ilk o bütçe meselesi el altından zaten hallediliyor aile birliğiyle falan. Yani etkin aile birliği üyeleri bunu bir şekilde çözüyor.
Ama eşitsizliklere yol açıyor doğrudan gelmediği zaman.
Tabii o da var, o da var. Ee, Sayın Pehlivanoğlu, bir dakikamız kaldı ama şunu soracağım. Bu seçkin okulların sınavları ayrı ayrı mı yapılmalı sizce, yoksa e, tek bir sınav mı olmalı?
Efendim bence tek bir sınav olmalı bu aşamada. Çünkü şu noktada ayrı ayrı sınav yapma kabiliyetine haiz olduğumuzu düşünmüyorum. Bunun tek bir sınav çatısı altında yapılması gerekir. Ama şunu unutmayalım, Türkiye'deki sıkıntı şu. Fen lisesini bilim adamı için kuruyoruz. Bir tane varken siyasi baskıyla bunların sayısını arttırıyoruz. Anadolu liselerini İngilizce öğretsin diye kuruyoruz. Her tarafı Anadolu Lisesi'ne çeviriyoruz. Onun için bunların çok az sayıda ve özellikli seçilmeli ve bir siyasi baskı sonucunda da sayılarının arttırılmaması gerekir. Gerçekten amatöre hizmet edecek gelişmiş dünyada olduğu gibi bir yapılanmada olması gerekir ve merkezi bir sınav yapılması gerekir. Ama bir milyon çocuğumuzu heba etmeyeceğiz. elli bin çocuğumuz bu sınava girecek. Gerçekten zihinsel kaymak tabakasını Türkiye'nin geleceğine hazırlayacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz her iki konuğumuza, sağ olsunlar. Yakın e, plan diyecektim, hayır, Haber Aktüel'de e, Milli Eğitim Bakanı'nın son açıklamalarını ele aldık. Hoşçakalın.